Kötü siyaset ve siyasetçi profiline isyanımdır diyor Mehmet Metiner bugünkü Twitter yazısında. Bir partide siyaset yaparken liderin sayesinde en iyi makamlara veya görevlere getirildiğinde liderin karşısında el pençe divan durur, partisini ve liderini öve öve bitiremez. Diyelim ki bu kişi bir bakan, bir meclis başkanı, başbakan ve cumhurbaşkanı olsun. Sonra günün birinde o makamlar gittiğinde veya o görevler elinden alındığında ve ya da partisinden yolunu ayırdığında bir bakıyorsunuz aynı kişiler başlıyorlar düne kadar yere göğe sığdıramadıkları liderine ve partisine en ağır sözlerle saldırmaya. Eleştiriyi anlarım, lakin kişilik katline varan ağır suçlamaları duyduğumda iğrenirim. Lider sizi yardımcısı yaptığında iyi güzel, milletvekili, bakan, başbakan ve cumhurbaşkanı yaptığında ne âlâ. Ama başka türlü olduğunda kötü deyip düşman kesilenlerden korkun. Sadakati sadece kendi nefsine olan siyasetçi tipinden kaçın. Adamlık ve mertlik ne zaman belli olur biliyor musunuz? Nefsinizle sınandığınız zamanlarda. Bir insan yanınızdaysa ve sayenizde iyi makamlara getirilmişse elbette size sadakat gösterir. Dahası yağcılıkta sınır tanımaz. Önemli olan karşınıza geçtiğinde sergilediği tavırdır. Bir insanın adamlığı ve mertliği asıl karşınıza geçtiğinde veya düşman olduğunda belli olur. Yanınızdayken sizi yere göğe sığdıramayan ama karşınıza geçtiğinde size ahlaksızca saldıran biri bilesiniz ki adam değildir, mert değildir. Son zamanlarda her partiden bu tip insanlar türemeye başladı. Siyaseti itibarsızlaştıran sadece bu tipler midir? Hayır. Bu tipler üzerinden karşı partiyi ve parti liderini karalamayı ve itibarsızlaştırmayı siyaset zanneden tipler de en az onlar kadar mücrimdirler. Yanlış anlaşılmasın diye belirteyim tekrar. Ayrılanların veya ihraç edilenlerin liderleri ve partileri hakkında getirdikleri siyasal eleştirileri veya delilli iddiaları anlamlı ve değerli bulurum. Benim karşı çıktığım şey liderlerinin kişilik katline düçar kılınmasıdır. Liderlerinin şahıslarına yönelik ağza alınmayacak ithamların yapılmasıdır. Bir de yetkili olduğu döneme ilişkin içeriden bilgileri ispata dahi gerek duymadan faş etmeleridir. Halbuki o toplantılarda konuşulanlar güven temelinde emanet edilen bilgiler hükmündedir. Güveni sarsan ve emanete ihanet eden siyasetçi tiplerden bu ülkeye hayır gelmez. Onları kullanmak isteyenler bilsin ki kendi liderine ihanet eden onlara haydi haydi eder. En önemlisi sen o tipleri karşı partiye karşı kullanırsan karşı partide senden ayrılanlar üzerinden seni vurur. Böylelikle siyaset ve siyasetçi itibarsızlaştırılır. Bırak adam Kılıçdaroğlu için ağzına geleni söylesin. İşimize yaradığı için tahrik edip konuşturalım diyenler bilsinler ki aynı şey kendilerine yapıldığında şikayete hakları olmaz. İyi de o vakit niye siyasi ahlak deyip duruyoruz ki? Davutoğlu, Babacan ve Gül gibiler yaptığında yanlış deyip ayaklanmak ama bir başkası üzerinden karşı tarafa aynı yapmaya yeltenmek ilkeyle ve ahlakla bağdaşır bir tutum olmasa gerek.
Onlar yapıyor ama gerekçesinin arkasına sığınarak biz başkalarına benzeyemeyiz. Siyaseti adalet ve ahlak zemininden kopartırsak kendimizi de siyaset kurumunu da itibarsızlaştırmış oluruz biline.